İnsanların Linux'a geçmesindeki en büyük korkuyu anlıyorum. Çünkü ben de doğal olarak çok ya bilgisayarda eskiden oyun oynayan bir insandım ve bu sektör çok fazla gelişti. Yani artık bu bir sektöre dönüştü. Bilgisayar oyunu olarak bir sektöre dönüştü. Bunun hakkında milyon dolarlar harcanıp oyunlar yapılıyor. Bilgisayarlar üretiliyor. Ya farkındayım bu durumun ve Linux'a geçerken insanların aslında aklındaki en büyük korkunun şey olduğunu düşünüyorum. Ya ben de öyleydi en azından zamanında. Ya ben orada oyun oynayabilecek miyim? Yapabilecek miyim? Edebilecek miyim? İnanın yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten bu videoda size bunu da göstereceğim. Özellikle Linux'ta açılış yapmak istediğim işletim sistemi Garuda Linux. Çünkü şöyle bir durum var. Farkındayım. Linux deyince insanların aklına direkt bu şekilde terminal geliyor. Ama inanın terminal olmadan da çok fazla iş yapılabiliyor. Yani terminal kullansanız tabii çok iyi bu arada. Hani çünkü çok güzel bir şey aslında terminal. Çünkü terminal kullanmak çok güzel bir şey aslında. Kullanın. Fakat şöyle bir durum var. İnsanlar en azından terminal kullanmaya alışana kadar ki o süreçte eğer arayüz olarak da düzgün Windows'a yakın bir işletim sistemi kullanırlarsa bence çok rahat ederler ve Garuda Linux'u indirdiğinizde iki tane büyük olayı var. Birincisi dediğim gibi siz bir arayüz kullanabiliyorsunuz ve Garuda Linux'ta aslında çok güzel bir olay var. Şimdi Garuda'ya geçin dememin en büyük iki sebebinden biri bu aslında. Çünkü şöyle bir şey var. Ekranda da gördüğünüz üzere kazayla açtım Heroic Games'i. Ekranlarda gördüğünüz üzere bizim Linux'ta ya bunlar yüklü geliyor Garuda Linux'ta. Hem Steam hem Heroic Games Launcher yüklü geliyor. Şimdi size bunların ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Birincisi ya Steam'in zaten ne olduğunu biliyorsunuz. Heroic Games'te eğer siz güzel hazırlanmışım. Çok teşekkür ediyorum. Heroic Games'te şu an anlık oynayabileceğimiz hiçbir oyun yok. Şöyle alayım kameramı da şu tarafa doğru. Heroic Games'te şu an oynayabileceğimiz hiçbir oyun yok. Çünkü hepsini bilgisayarı temizleyeceğim diye silmişim. En düşük gördüğüm öyle kütüphanede bir iki bakındım. Çünkü, yani küçük boyutlu olduğunu düşündüğüm iki tane oyunu indirmeye koydum. Onlar inerken ben size Steam'den bir oyun açarak göstereyim çalıştığını. Sonra da Heroic Games'ten açarız. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Bilgisayarım crash yedi. Yediği an benim Doom oyununda oynamaya <laughs> çalışmam. Oyun açıldı bu arada. Hiçbir problem yok. Oyunu başlata bastım. Sistem fazla yüklendi herhalde. Çünkü Garuda Linux özellikle Dragonite bu oyun içerikli olan bu efektlerin şu şekilde fışkırdığı versiyonu hem çok aşırı sistem çok yük bindiriyor ama şimdi bunu yanlış anlamayın. Windows'tan daha az. Windows 4 GB falan, Windows 11 bu 2.5 GB arası. Onu da gösteririm birazdan. Ya merak etmeyin, Windows kadar değil gene. Ama gene de çok fazla sistem gereksinimi istiyor. Yani oynadım bu arada, şöyle görebilirsiniz. Yani 5.9 saat oynamışım. Ya şurada böyle bir oyun var. <laughs> Dünyaya virüs bulaştırdığımız, bunu bir açacağım şimdi, göstereceğim. Anlayın yani oyunun çalıştığını anlayın. Sadece Steam'de yanlış hatırlamıyorsam çok ince bir ayarımız vardı. Burada normalde şöyle Penguin seçeneğini seçtiğimizde bu kadar oyun olmuyor tabii normal. Yani bunlar benim oyunlarım da. Normalde siz şuradaki Penguin çeneğine tıkladığınızda sizin bu kadar oyununuz varsa 30-40 tanesi belki çalışacak, belki çalışmayacak. Fakat ayarlar kısmına geldiğimizde Burada şöyle alayım. Compatibility yani uyumluluk ayarına geliyorsunuz. Burada varsayılan uyumluluk aracını experimental seçerseniz ya da burada istediğiniz bir tane seçin fakat günceli seçmenizi öneririm. Yani daha iyi çalışması için. Burada bunu seçip bastım. Steam'i yeniden başlatmak ister misin? Hadi başlatalım. Bunu yaptığımızda tüm oyunlar şu anda Steam'de Windows'ta oynanıp da Mac'te demiş. Linux'ta oynanamayan ne var? Yani bir iki tane oyun vardı sanırım ama onların dışında yok ya. Hani gene bütün oyunları oynayabiliyoruz yani. Şimdi Steam yükleniyor. İzninizle yüklensin. Aynen. Gençler, Steam yüklendi. Şimdi şunu bir deneyelim oynamayı. Basayım. Bunda da işte ya benim bilgisayarımda sıkıntı var. Ya aslında şöyle, sistem gereksinimlerimi sistem özelliklerimi gösteririm size. Sistem kötü değil. Fakat anladığım kadarıyla webcam olarak telefonu kullanıp onu yan ekrana yansıtıp üzerine Garuda kullanıp üzerine bir de ekran kaydı, OBS'le ekran kaydı alınca galiba bilgisayar biraz zorlandı. Çünkü RAM'im 16 GB. Burada FPS'im 30 zaten görüyorsunuz. Şunu göstereceğim ama öncelikle onu göstermem lazım. Terminali açalım. Bakın bu benim varsayılan, ya bu benim sistem özelliklerim. Bakın RTX 4060 varmış. Q-Mobil yani laptop. İşlemcim 12 Gen'le i7 12. nesil. 20 tane thread var. 8'i sanal, 12'si thread normal gerçek şeyin üzerinde. Sonrasında sistem ayarlarım bu şekilde. Burada bir şeyimiz var. Bir komutumuz var. Nvidia SMI. Bunu yazıp Enter'a tıkladığımda burada aslında bizi çok önemli bir şey karşılıyor. Neden? Ekran kartının o anda kullanım oranını görüyorsunuz siz. Yani burada ekran kartım anlık 15 watt çekiyor. 53 dereceyle çalışıyor ve burada 466 MB RAM harcadığını görüyorsunuz. Aslında buradaki göstermek istediğim şey şu. Garuda'yı indirdikten sonra sadece sistem update'i yapacağız. Terminalden onu da göstereceğim. Sonrasında hiçbir ayarı değiştirmeden ekran kartımızı oyunlar tanıyor. Yani burada göstermek istediğim şey bu aslında. Garuda'nın kurulum videosunu da çekeceğim. Onu videodan sonraya çekeceğim. Çünkü şöyle, siz bir bakın, eğer sistemi beğenirseniz ondan sonra kurulum kısmını izleyip kurabilirsiniz yani Garuda'yı sisteminize. Oyuna geçelim. Play diyelim. Macro. O çok önemli değil ya. Evet. Şimdi dostlar, burada gördüğünüz gibi oyun çalışıyor, açılıyor. FPS'ime takılmayın, dediğim gibi benim sistemle alakalı bir sıkıntı var. Şu fanları da açayım. Sebebini bilmiyorum yani. Tamam, burada başladı. Gayet güzel. Burada şeyleri, mikropları <laughs> çoğaltabiliyoruz falan. Çok da önemli değil yani. Şurada hızlandırayım oyunu. Çok önemli değil. Ne olduğu ne bittiği. Nihayetinde Linux işletim sistemli bir bilgisayarda da bu oyunun açıldığını, yani Steam'deki bir oyun açıldığını size göstermek istemiştim. Şimdi Alt F4 çekelim. Doom'u açmaya korkuyorum. <laughs> Gene crash yiyeceğim diye. Ya şöyle, ya bilgisayarda 16 GB RAM var ama şimdi gerçekten Linux aslında çok optimize kullanıyor bilgisayarı bu arada. O konuda kafanıza bir soru işareti kalmasın. İnanın bir sistem ne kadar böyle ışıl ışıl, cıvıl cıvılsa o kadar optimizesi sıkıntı oluyor. Sonuçta bu sistemlerin arkasında böyle dev şirketler yok. Yani Garuda 46 kişi mi 47 kişi mi ne geliştiriyordu yani. Ama çok yeni başlayan insanlara özellikle önerebileceğim ve böyle efektleri olsun, uygulama tipleri olsun, bunları çok beğendiğim bir şey. Videonun sonunda ya bu kısımları geçtikten sonra Doom oynayış testinin videosunu yakalayabilirsem koyayım oraya da. Şimdi şöyle yapalım. Steam'den çıkış yaptım. Tamam. Heroic Games'teki oyunlarımız inmiş mi? Bir ona bakalım. Dostlar, buradaki oyunlarımız inmiş. Şimdi izninizle bunları deneyelim. Tıkladığımda, evet tıkladım. Üzerinde de amblem olarak yazıyor bu arada. Amazon Games yazıyor. Burada Epic Games yazıyor. GOG yazıyor. Oyuna. Muhtemelen kendi webcam'imi kullansam bilgisayar bu kadar kasmayacak ama webcam'im çok kötü. Ben de telefonumu bir uygulama aracılığıyla bilgisayara bağladım. İnanın Windows'ta bunu yapmak zor. Linux'ta daha zor. Yani şunu yapana kadar bilgisayarda niye Linux'a geçmeyin diye bir video çekecektim yani. Tamam. Şimdi şunu kamera direkt şeyin önünde. Evet, burada da oyuna başladık gördüğünüz üzere. Oynayalım. <laughs> Bu oyunu ben geri zekalı mıyım acaba diyecektim. Geçtim. Merhabalar. Etkileşime geç. <laughs> Teknoloji kanalında. Neyse, gördüğünüz üzere oyun çalışıyor yani. Bir sıkıntı yok. Gayet de açtık, oynuyoruz çatır çatır. Burada bir Alt F4 çekelim. O şekilde. Tamam, Heroic Games'i de görmüş olduk. Buradan göstereyim. Store kısmından Epic Games'in GOG Store'u görebiliyoruz. Şöyle bir büyütelim. GOG Store'u görebiliyoruz. Hayır. Prime Gaming buradan aynı bu şekilde bağlanabiliyoruz Prime Gaming sitesine. Aslında gayet pratik, çok güzel kullanılabilir bir uygulama yani. Bunu kapatalım. Evet dostlar, gördüğünüz üzere iki tane aplikasyondan da oyunlarımızı oynayabildik. Şimdi şunu söylemek istiyorum net bir şekilde. Steam'den oynayamadığım hiçbir oyun olmadı. Şimdiye kadar hangi oyunları yüklediysem hepsini oynadım. Heroic Games'te oynayamadığım belli başlı oyunlar oldu. Rahat bir şekilde çözdüklerim de oldu kısa sürede. Hiçbir türlü oynayamadıklarım da oldu. Hiçbir türlü oynayamadığım bir tane oyun oldu sadece. Onu da oynadım da. Yani Red Dead Redemption'ı Rockstar Games bu ayrı bir launcher'ı açıyor ya. O bende sıkıntı yarattı. O anda da yazlıktaydım. İnternetim çok kötüydü. İndir sil indir sil yapamadım maalesef. Fazla olmayan yollarla oyuna giriş yapabildim. Çünkü oyunu satın almıştım zaten. Nihayetinde burada aslında söylemeye çalıştığım şey oyun açısından hiçbir sıkıntınız olmasın. Yani bu işletim sistemini kurduğunuzda oyun oynayıp ekran kaydı alıp telefonunuzu webcam olarak kendi bilgisayarınıza bağlayıp OBS'ten onu bir ekran olarak paylaşıp kendi yani bu platformu oluşturabileceğiniz kadar özgürlük sağlıyor aslında. Burada şunu söylemek de istiyorum. Eğer mesela arkadaşlarım vardır. Tamam abi, bizim hani oyun değil ama ben bir ton iş yapıyorum mesela. Hani en basitinden günümüzde herkes neredeyse Excel'i kullanıyor değil mi? LibreOffice var. LibreOffice açık kaynaklı bir yazılım. Hiçbir şekilde para vermiyorsunuz. Kendim CCNA'ye çalışıyorum network uzmanlığı için. Bakın burada benim almış olduğum notları görebiliyorsunuz. Çok önemli değil ya. Burada almış olduğum notları görüyorsunuz. Bu LibreOffice'in doc kısmı yani Excel kısmı. Documentaries. Bunu buradan normal güzel bir şekilde ayarlayabiliriz. Mesela burada benim notlarımı görüyorsunuz. Bunu mesela Excel'deki gibi bunu aşağı doğru çektim. Bunu şu pencereden tutup şey yaptım, büyüttüm.
Şu pencereden tutup küçülttüm. Yanlış anlamayın. Sizin kadar Excel kullanmaya hakim değilim. Kendi notlarımı almak için kullanıyorum sadece. Bu şekilde abi, yani Excel'de gördüğün her şeyi burada da kullanabiliyorsun yani. Kabaca söyleyebilirim en azından. Çok uzun süre Excel. Hatta Excel neredeyse hiç kullanmadım. Hayatımda hep LibreOffice kullandım bedava olduğu için. Burada yanlış anlaşılma olmasın. Benim şimdi yani evde eski olarak nitelendirebileceğim iki laptopum var. Monster olarak nitelendirebileceğim 3 laptopum var. Monster diğer iki Sony Vaio laptopumda da zamanında Windows lisansını almıştım. Diğer Monster laptoplarında da Windows lisansı satın alınmış şekilde duruyor şu anda. Yani bu laptopu satın alırken de ben Windows lisansını satın aldım. Çünkü ya şöyle bir şey var. FreeDOS seçeneği yoktu o zaman. Monster'dan aldım bilgisayarımı. Yani o dönem bir Windows'u kullanmam gerekiyordu belli başlı sebeplerden dolayı. Korsan kullanma yanlısı değilim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani eğer biri bir şey ürettiyse ve siz onu kullanıyorsanız, para vermek istemiyorsanız ya böyle açık kaynak kullanacaksınız ya da adamın parasını vereceksiniz. Ya ben şey yapmıyorum, desteklemiyorum korsanı. İsteyen kullanmasın tabii. Sonrasında burada bir tarayıcım var. Her zaman Windows'ta da kendi mobil telefonumda da bütün cihazlarımda kullandığım internet. Şöyle Brave'i kullanıyorum. Telefonumda da, bilgisayarımda da, tabletimde de, yani bütün bütün kullandığım cihazlarımı Brave'i kullanıyorum. Gayet net bir şekilde de çalışıyor Linux'ta, hiç sıkıntısız bir şekilde. Kesinlikle Brave'i öneririm. Eğer siz Linux'a geçmeyecekseniz de Brave kullanın arkadaşlar. Burada nasıl yapabiliriz? Brave'i de zaten gösterecek halim yok yani. Şöyle Google yazalım, al. <laughs> Google'a buradan giriş yapıp istediğin gibi kullanabilirsin. Burası da böyle. Şimdi kafanızda takılan ne var? Bir ona gelelim. Nihayetinde Linux arkadaşlar, biliyorum değişim her zaman sancılıdır ama o kadar da kötü düşünmeyin. İnanın geçtiğinizde çok mutlu olacaksınız gerçekten. Yani inşallah bu vesile sizin Linux'a geçmenize vesile olur. İnşallah bu video sizin Linux'a geçmenize vesile olur. Videonun buraya kadarki olan kısmı Garuda Linux'u incelediğimiz kısımdı. Şöyle bir son sistem gereksinimlerimi de göstereyim. Gördüğünüz üzere işletim sistemi Garuda Linux. Sweet Darks şeyini kullanıyorum, temasını kullanıyorum. İkonların Beauty Line, bunun ne demek olduğunu anlamadıysanız eğer şöyle önümde telefon var da ekranın <laughs> yarısını göremiyorum. Sistem. Şimdi color. Evet, aynen. Şimdi buradan istediğiniz gibi ikonları ayarlayabiliyorsunuz mesela. Hani ben böyle kullanmak istemiyorum diye şunu seçebilirsin mesela. Nasıl oldu? Evet, bakın normal şeye döndü mesela. Yani normal, ben öyle çocuk gibi çok ikon mikon uğraşmak istemiyorum diyorsanız bu şekilde de normal ikon olarak da kullanabilirsiniz. Yani zaten bence Linux'un en büyük olayı customize olayının sınırsız olması. Yani payload'unu bile değiştirebiliyorsun. Payload'u nereden? Splash ekranı. Hayır. Bilgisayarın açılış ekranında o gördüğünüz ekranı dahi değiştirebiliyorsunuz. Dostlar şimdi o zaman şöyle yapalım. Ben de şunu seçeyim bari, bu daha güzel. Dostlar şimdi şu şekilde videonun buraya kadar olan kısmını izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu dakikadan